Tüm maaşımı bitirdim galiba. Bir sürü tiyatroya bilet aldım. Hatta yarın ilki var. Kampa gideceğim bu arada. Çünkü çok istiyordum ne zamandır ama birini bulamıyordum. Tek başıma gideceğim. Tek başıma yapamadığım her şeyi yapacağım.
Şahane. Seni hiç bu kadar mutlu görmemiştim pek. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Hocam ben ne balina ne de köpek balığı olmak istiyorum. Ben deniz olmak istiyorum. Hatta okyanus bile olabilirim.
İpek!
Volkan, ne işin var senin burada? Gider misin lütfen?
Ne olur bırakma.
Hayır. Volkan rica ediyorum gider misin?
Ben sensiz yapamam. Bak beni bir dinle.
Volkan burası benim iş yerim tamam mı? Hemen gidiyorsun buradan git.
Ne yapıyorsun ya?
Kolumu bırak.
Ne yapıyorsun?
Hocam! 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 Hocam kalkın iyi misiniz? Kalk al! Volkan bırak dedim kolumu. Bırak kolumu. Volkan! Volkan!
Beni bir dinle bak.
Volkan!
Bak son kez dinle.
Hocam iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Kanıyor ama. Bir saniye.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Sen iyisin değil mi?
Ben iyiyim. Şunu şöyle tutun olmadı. Şöyle. Hocam.
Teşekkür ederim. İpek,
Hocam.
izin verirsen bir koluna bakabilir miyim? Lütfen.
Ee, ben düzelir sandım. Yani düzeltirim sandım daha doğrusu. Kandırmamış beni. Değil mi? Kanmışım. Ben kanmak istemişim. Yani aptalım çünkü.
Ee, yarın akşam kaçta?
Ne?
Bu oyun işte, tiyatro gideceğin kaçta?
Se- sekizde.
Tamam, iyi. Yetişirim ben çıkışta. Yakın zaten. Ee, bilet kalmıştır inşallah.
N- nasıl?
Yani ne bileyim işte. Yani kampa kendin gidersin. Yani yalnız gitmek istediğin için. Yani seversen sonrasında birlikte gideriz. İstersen tabii. Gerçi yani kamp işi beni biraz korkutuyor yani o börtü böcek falan. Yılan yoktur değil mi? Yılan. Çünkü ben yılan görürsem yani söz vermeyeyim ama bilmiyorum yani bayılabilirim gibi. Kamp olmadı sen tek başına git de. Oyuna birlikte gidelim. Sen ismini yaz bana, ben bugün bilet işini halledeyim. Tiyatro iyi ya, ben yapmıştım küçükken. Küçük kurbağa rolündeydim. Kuyruğumu soruyorlar, ben gösteriyorum, yok.